Tam deli. Delirmiş içeride.
Bu kaçma dur mu neydi?
Vur kaç.
Baskın yapmışlar, bir şey bulamamışlar.
Yanlış istihbarat almış çocuklar.
Cengiz'e ne bakıyorsun Yusuf? Adam sana yardım edeyim dedi, istemedin.
Etti yine, yardım etti.
Yusuf Bey'in bir günahı yok, ona kızma.
Kimsenin bana kızdığı yok Cengiz. Şöyle söyleyeyim. Kimseye verecek hesabımız yok. Haber vereyim diye geldim. Hadi eyvallah.
Kalsaydın stres atardık.
Bir stresim yok benim.
Eskiden hiçbir şey sinirlendiremezdi bu çocuğu. Eski arkadaşımdır, iyi tanırım. Yalnız bugün biraz solgun gördüm. Bir göz kulak olsan diyorum, olur mu?
Tabii.
İyi mi, ne yapıyor? Ne oluyor, ne bitiyor? Kimlerle konuşuyor? Söylersin. Onun iyiliği için tabii.
Elbette.
Arkadaşlarıma iyi bakarım ben.
Benim gibi. Hı?
Elbette. Niye olmasın? Senin gibi.
Göndermem lazım seni buradan. Tehlikeli Kenan. Bari topla kendini. Üzülme. İlk seferinde olur öyle.
İlk seferinde.
Ya lafın gelişi ben seni bir daha silaha dokundurtur muyum? Benim için yaptın Kenan. Bırak da ilgileneyim seninle.
Olur. Gidecek başka bir yerim yok ki Ramiz. Katil oldum ben. Nasıl unutacağım?
Unutmayacaksın çocuk. Ama geçecek. Her geçen gün biraz daha azalacak. Bir gün bir bakmışsın, unutmamışsın ama geçmiş.
Böyle aşk acısı gibi.
O mukayese dışı. Gel şöyle arkada biraz dinlensen.
Dayı, bir mektup var. Selma ablaya gelmiş gazinoya, bulamadım onu.
Ver bana. Tamam iletirim ben.
Peki.
Dayı çay mı kahve mi? Demle bir çay ver.
Kenan'ı nerede bulacağımı bilemedim. Yalnız size güveniyorum. Lütfen bu mektubu kardeşime ulaştırın. Hayatidir. Selim. Kardeşim, affet beni. Hepsi benim suçum. Ramiz'le tanışmak istedim. Sonra buluşma yerine düşmanını gönderdim. Niyetim seni korumaktı. Ne var ki sen beni korudun. Ramiz beni öğrenmesin diye çektin ya o tetiği. Ben ömrüm vefa ettikçe seni hiç bırakamam artık. İster sırtımda Kenan ol, ister katil. Sen benim kardeşimsin Kenan. Kanımsın. Selma'yı al gel. Nikahınızı kıyalım. Herkesi geride bırakıp yepyeni bir hayata başlayalım. Müsaade et sana abilik edeyim artık. Bir cevap ver. Yalvarırım. Ağabeyin Selim.
Hep birlikte yepyeni bir hayat.
Aslanım.
Buyur dayı.
Al bunu, Uğurlu Holding var Şişli'de. Orada Selim Uğurlu'ya teslim et. Kenan gönderdi. Kaybol.
Emrolur dayı.
Şebnem. Ben geliyorum şimdi.
Çabuk ol, üşüdüm.
Hayrola abi?
Abi ne oldu?
Bu akşam arka sokakta bir şey gördüm. Şebnem biriyle konuşuyordu. Cengiz'le.
Yok. Yanılıyorsun.
Şebnem hepimize ihanet ediyor.
Yok yapmaz. Şebnem yapmaz. Şeb...
İspat et.
Sanat halının.
Bir yabancının bildiği sırdan çok daha tehlikelisi bir sevgilinin bilmediğidir.
Şebnem?